Merhaba arkadaşlar, ben Enişte.
Ben Kayınço.
Abone olmayı,
Ve like atmayı unutmayın.
iyi seyirler.
Oha, gelenler var.
Aynen.
Bak biri ateş ediyor sana.
Klavyem çalışmıyor. Şu kontrollerden bakacağım.
Ya nasıl olur ya? İndirdiler beni. Ya vuruyorum vuruyorum duvara mı ateş ettim anlamadım ki.
Nerede adam?
Öldü öldü. Lan o kadar ateş ettim.
Biri daha geliyor. Dikkat et.
Taylan. Neyse.
Lazımsa bir şey vereyim.
Canım yok işte.
Gel ben de can kit buldum vereyim.
Neredesin? Şimdi göt korkusuna gelemiyorum biliyor musun?
<laughs> Geliyorum bekle. Allah beni düşürdü ya. Geliyor. İki kişi. Beni vuracaklar. Abi yardım et.
Sen ben ölmedim lan da. Ben seni öldü zannediyorum.
Dikkat et, adam var orada.
Biliyorum.
Nerede öteki?
Burada bir yerde de. Sıkıyor ha, bak şuradan bir yerden sıkıyor. yetmiş beşten.
İndirdim, indirdim, indirdim. Nereden ateş etti o?
Arkaya da airdrop düşmüş ha.
Göremiyorum ki adamın nerede olduğunu.
Vallahi ben de göremedim.
Sen orada dur. Ben biraz da ileriden dolaşacağım.
Dikkat et, sağda helik-, e, airdrop var. Geleyim ben de.
Hayır hayır gelme, sen orada dur. Ben işaret atacağım. Şimdi adamı görmeyiz, ikimiz birden gitmeyelim. Belki de adam airdrop'u aldı yatıyor.
Araba geliyor.
Ne tarafta?
Bizim adammış.
Bizim adam. Nerede bu ipne ya?
Alan bizde. Önümüzden sıkıyorlar abi.
Evet. Gel o zaman airdrop'a doğru. Ha gördüm. Bu tarafta da var.
Enemies ahead!
Çok gitme oralara bence bak.
Size mi ateş ediyorlar?
Yok sana ediyorlar.
Yo.
Geliyorum ben de.
Bak bomba attı biri.
Tamam, aldım arkamdaki adamı.
Arkamda mıymış şimdi?
Aynen. Dikkat et.
Biri gitti.
Arkamdan da sıkan var ha.
Sen ölmedin değil mi?
Bizim adamın oradaki, bizim adam orada öldü bak ha.
Bak biraz önce ben şu evin içinde bir kişi görmüştüm.
Enemies ahead!
Hop vuruyor beni.
Tamam gördüm, ben de o. İndirdim. Şuradaydı.
Enemies ahead!
Bir tanesi de burada.
Enemies ahead!
Burada bir yerde.
Gel gel bu tarafta.
Enemies ahead!
Çok gitme.
Adam bu. Sen misin yanındaki? Çok gitme, adamlar bir yerde. Ben biraz önce indirdi beni. Ben bu tarafa gideceğim.
Neredeler ya?
Enemies ahead!
Bu tarafta. Şu evin içi.
Enemies ahead!
Sis attılar.
Bomba yok mu?
Bomba attın mı? Bizde bu ya. Alacağım onları.
Enemies ahead!
İndirdim.
Enemies ahead!
Tamam be, işte bu be.
İşte bu. İşte bu.
ENKA.
Sonunda ENKA. Kayınço.
Enişte.
Sonunda.
Arkadaşlar kanala abone olup ve like atmayı unutmayın.
Ve yorum yapmayı unutmayın.
Bizlere verdiğiniz destek sayesinde biz büyüyeceğiz.